Merhaba arkadaşlar. Yine beğendiğim bir integral sorusu. Ama bu sefer çok aşırı zor değil. Bir düşünün. Bir durdurun videoyu. Bakın bakalım yapabiliyor musunuz? Daha sonra izleyebilirsiniz dilerseniz. Şimdi burada fx fonksiyonu 4x artı 2 çarpı belirli bir integral ile 1'den 2'ye fx dx eşitliği veriliyor. Buna göre f3 kaçtır diyor. Burada eğer şu ifadenin bir sayı olduğunu düşünemezsek bu soru bir vahşete dönebilir. Çünkü belirli integralin sonucu zaten sınırları varsa bir sayıdır. Yani bu durum bana neyi anlatıyor? Demek ki fonksiyon x'in bakın 4x artı 2a'ya eşit olduğunu söylüyor. Buradan da bana 1'den 2'ye kadar fx dx'in a'ya eşit olduğunu yazmıştım. Gelelim fx'i burada yerine yazalım. Ne olur? 1'den 2'ye 4x artı 2a dx eşittir a çıkacak. Şimdi belirli integrali hatırlarsak normal bunu çıkaracağız bu işin içerisinden. Burası 2x kare artı 2ax. Bir 2 bir de 1 yazıp birbirinden çıkaralım. Şöyle renk değiştireyim. 2 koyduğumda 4, 8 artı 4a eksi bir de 1 koyduğumda 2 artı 2a eşittir a olacaktır. Bu işlemi yaptığınızda burası 6 artı 2a eşittir a. Buradan a'yı eksi 6 bulabilirsiniz. Yani bu ne demektir? Sizin fonksiyon x'iniz neydi? 4x artı 2a'ydı. Demek ki 4x eksi 12'ymiş. Madem benden de f3'ü istiyorsa sorumuz, f3'te 12 eksi 12, yani cevap 0 bulunur. İyi çalışmalar.